Mili salisede bir sen der gibi. Sen bir duruş istersin. SANKİ kravatlı, resmi binalar gibi. Benimse içimde bir duruş. Açılsın diye kapısında beklediğimiz panayır sanki. Gönlümün yönünü güneşe çevirdim. Dört yandan güneş alan evim. Benim içimin denize bakan balkonu. Benim sarmaşıklarla bezenmiş bahçem. Sen bir bakış istersin. SANKİ emin, net ve manalı. Benimse içimde bir bakış. Mihenk gibi cazibeli, cevşen gibi korunaklı. Sen bir hareket istersin. SANKİ devrim gibi. Islak kaldırımların kime ait olduğu bilinmeyen duvarların yazıları gibi sanki. Benimse içimde bir hareket olur. Tüm yaralarından merhametle öper gibi. Göz aydınlığı. Sen bir şarkı istersin. Duygulu, biraz hüzünlü ve ümitli. Benimse içimde bir türkü, bağlama tiryakisi. Sen bir söz istersin. SANKİ içinden ama sesli. İçimden bir söz geçer sana. Yazılmış ve yazılacak olan tüm kitapların kıvrılmış sayfaları sanki.